Yeni video karşınızdayız. Ben Ali. Bugün yanımda Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk kanka, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bugün Clash of Clans videosu çekeceğiz. Fatih de video başlıyor.
Arkadaşlar e, evet arkadaşlar, benim kanalım Fatih Oyun'da siyah bir şekilde Fatih yazıyor e, resminde. E, yanımda sen zaten klan, senin biliyorlar kanalını, Gold Gamer Mobile.
Arkadaşlar chatte küfür yazdığım için özür dilerim. Siz onu boş verin.
Neydi?
Kanalların adları değişecek.
Evet arkadaşlar, kanalların adları düşecek. Yanımda abim de var. Gold Gamer kanalına da abone olmayı unutmayın.
İki dakika ben de videoma gireyim artık.
Arka evet arkadaşlar, o da Fatih video girsin.
Merhaba arkadaşlar. E, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aslında yepyeni bir video ama ilk, ilk videomuz yani. Ee, arkadaşlar ben ona ne zamandır devam ediyorum. Arkadaşlar üzgünüm. Bunlar e, bunu ba Baki Hüseyin'i tanımıyorum. Baki Ali kardeşi, ay kardeşim diyorum, kuzenim. E, iki gün bizde kalacak. Onun ettiği küfürlerden dolayı e, sizden özür diliyorum. Saçma saçma şeyler yazıyorlar. Oğlum yazma artık.
Küfür değil en azından lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabım böyle.
Al lan arkadaşımsın diye yerle yapıyorum.
Yapma yapma. Sinir ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Sonra Fatih niye astı?
Arkadaşlar bugün bir şey yapamayacağım.
Arkadaşlar klan kalemde üç seviye ejder var şu anda.
Benim de abi işte abimiz gönder. Arkadaşlar ben Fatih'in köyünü göstereyim size. Fatih de benimkini göstersin. Birini attı mı lan?
Bir dakika arkadaşlar, bize saçma saçma şeyler diyor bir tane çocuk.
Küfür mü ediyor?
Ee, sana ne falan diyor.
Kuzenim de. Göt olsun.
<laughs> Komik çocuk ya.
Arkadaşlar Fatih'in köyü bu.
Ben de Ali'yi göstereceğim size arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar bugün yani
Arkadaşlar klan savaşında lütfen yorumlara yazın kaça dal diye.
Arkadaşlar bugün savaş
Ee, ben
Arkadaşlar bugün savaşamayacağız. <laughs> Onu da söyleyeyim. Klan savaşı için asker biriktiriyoruz.
ne oldu? Tamam durdurduk, ne oldu?
Arkadaşlar Arkadaşlar devam ediyorum ben. O durdurur diyor. Arkadaşlar bugün iyi adamlara bakacağız. Onlar kadar gelişmeye çalışacağız. Arkadaşlar en iyi adamlara bakacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize küfür etti, klandan attık.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar klandan attık.
Ee,
Arkadaşlar bugün en iyi adamlara bakacağız dediğim gibi. Arkadaşlar bunu bak, bunun fotoğrafını bile çektim.
ben de öyle yapacağım.
Ligde yani gümüş lig birde şu postumu hep vermek istiyordum.
bin üç yüz yetmiş dokuz kupayla birinciyim.
Birinci arkadaşlar. Arkadaşlar ben de gümüşlük birin, birde birinciydim. Ben şu anda altın üçte e, doksan beşinciyim.
Kupan kaç?
bin üç yüz elli dört senin.
Benim bin üç yüz yetmiş dokuz ama ben gümüş ligdeyim.
E, işte. Şimdi en oyunculara giriyoruz arkadaşlar.
Ben önce de. Evet arkadaşlar. İkimiz aynı oyuncuya bakalım.
E, zaten aynı oyuncu. Sağ, ben sahaya girdim. Sahaya da var.
Ben yerele girelim.
Yerelde mi yapalım?
Yerelden en sonuncudan bak gezmeye başlayalım bence.
Aynen.
Dur. En sonuncu bile iyi lan.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim e, şey videolarım gelecek. Champion videolarım gelecek. Serisini yapacağım.
Anne arkadaşlar belki ben de devam ettirebilirim. Serim vardı onda çünkü.
Hatta ben
Arkadaşlar bir de FIFA, FIFA on beş ben de yapacağım aynısını işte arkadaşlar.
e, bir de benim FIFA on beş Ultimate Team kariyeri yapacağız ikimiz. Ondan sonra Boom Beach, e, Boom Beach yapacağım ben.
Arkadaşlar şuna bakın. Ad-, adam Titan Lig'de.
Sen yapacaksın, ben Boom Beach'le yapacağım.
Ben onu yapabilirim. Bak. Şuna bak. Bu adam şuradan kara iksirini alsam bana yeter lan. Bir yıldız önemli değil.
Alamazsın ki.
<laughs> Depoma bile yetmez.
Arkadaşlar bu Santino'dan bahsediyor. Diyor ki e, bu duvar
Aa, bu adam her şeyini fullememiş. Büyük koruyucusu on üç.
bu duvarların buradan diyor ki almaya çalışırım, karakterini alırım yeter diyor.
Hayır bu adam şey. Bu adam bu adam çok iyi değil.
Ama alamaz yani.
İyi de o anlamda değil. Her
Arkadaşlar eğittiği şeylere bakın ya.
adam her şeyini fullememiş mesela arkadaşlar. Fullemiş de tek şeyini fullememiş. Ben ondan diyorum. Büyük koruyucusu on üç.
Oğlum zaten on birinci seviye belediye binasına geliyor büyük koruyucu.
Tam yirmi olabiliyor en fazla.
Arkadaşlar ben şimdi e, yüz sekseninciye bakacağım. Yavaş hızlı gidelim biraz. E, arkadaşlar yakında benim Champion serim söylediğim gibi gelecek. FIFA gelecek. Boom Beach gelecek. E, Dream League Soccer gelecek.
Arkadaşlar iki dakika ben Facebook arkadaşlarımdan size birini göstereceğim.
yüz yetmiş beşe gireyim ya.
Kaç level o adam?
Oğlum bu hiçbir şeyini fullememiş.
Bakayım.
yüz yetmiş beş sen de göster, göster orada. yüz.
Göstereceğim. Arkadaşlar şu arkadaş benim, yani benim okuldan arkadaşım. Göstereyim.
Bir dakika arkadaşlar, ben de şu an onunkine bakıyorum.
Bu benim okuldan arkadaş.
Size göstereyim bu köyü orada.
Bu arkadaş benim okuldan arkadaşım. Kulübe gidiyor. Kulübün adı Kemer F K.
Arkadaşlar ben hatta e, klanına girip onu göstereyim size.
yüz yirmi T L arkadaşlar. Hes-
Ali'nin kendi klanında gösterdiği kişi.
hesabı almış. Çok güzel. Her şeyini fullememiş ama yani iyi yani benden o anlamda değil.
Bu çocuğu gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşıymış Çağrı.
Evet arkadaşlar.
Böyle. İyi yani, hakikaten iyi.
İyi yani.
Kaç yıldır oynuyor?
Hesabı al satın aldı.
Ha.
yüz lira. Ama çok fullememiş. Bak şeylerine bak mesela. Bazı şeyleri yüz. Ay yüz diyorum.
Şimdi arkadaşlar Benim kendi kendi ligimin ben birincisini göstereyim size.
Arkadaşlar ben de dünya birincisini göstereyim size.
Dünya birincisini mi göstereceğim?
Evet.
Ben dünya birincisini en son göstereceğim.
Ben göstereyim diyor.
Gördüğünüz gibi beş seviye hava savunmaları.
Arkadaşlar şu adamda full yani değil diyebileceğiniz hiçbir şey yok. Her daim. Her şeyin arkadaş o kadar çok şeyi var ki hani. Neydi onun adı? E, elması. Her şeyini basmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ama şurasını almışlar. Arkadaşlar şu anda ikimiz de ejderimizi basmaya çalışıyoruz.
Aa, şu duvarları fulllememiş bak.
Ama üç tane duvarı kalmış yani. Ben de ben de göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar full değil, onu söyleyeyim. Ben duvarları. Çok iyi ya. Bunun gibi olana kadar olamam. Oyunu bırakırım.
Aynen oğlum. İşte bu arkadaşlar. Şuralarını fullememiş diyor. Ben diyorum üç tane ne olacak? Yani bu köy benim olana kadar zaten bir sürü yeni güncellemeler gelir yani.
Ya, ha, tek orada değil, diğer yerlerde de. Şu köy bina on beş falan çıkar o zamana kadar.
Çıkar. Bak biz şu anda yediyiz. on bir var. On, biz on bir olunca da on beş olur yani.
on dört, yedi, on dört.
Arkadaşlar ben birazdan bitireceğim videoyu.
Dakika kaç? Benim yedi oldu. Ben ben kaçta bitirsem?
Benim altı.
Ben onda falan bitireceğim arkadaşlar. on beşte falan.
İşte ben de birazdan dedim öyle.
on dörtte falan işte.
Ee, havanlar sekiz on üç. Vay güzel.
Arkadaşlar ben çok kötü değilim Fatih.
Yani neler etmiş gelin bakalım.
Kim?
En birinci.
Ben
Cadı etmiş, golem etmiş, büyücü etmiş, duvar kırıcı etmiş.
ben dünyanın en iyi klanını da göstereceğim. Arkadaşlar bunlar çok değişiyor. Benim hatta abimin arkadaşın, arkadaşı vardı sekizinci sınıfta. Yani yedinci sınıfta mı ne? O Mega'daydı. Adı Kemal'di, Türkiye'yi temsil ediyordu bir ara.
Mega mı? Mega ne?
Mega Empire klanındaydı. Adı Kemal'di işte orada.
Ha tamam tamam.
Yani o Türkiye'yi temsil ediyordu.
Bu klandaymış arkadaşlar Mega Empire.
Sonra gitti. Şu an
Arkadaşlar şu anda Gold Gamer kanalının e, sahibi Seyit Koçak, yani bazılarınız abone olabilir.
sahibi
Şu anda G T A oynuyor benim bilgisayarımda.
yüz kırk abone mi ne?
Onlar iki gün bende kalacak. Biz bol bol video atacağız.
Evet. Üçümüz de atacağız büyük ihtimalle.
O atmaz ama büyük ihtimalle. Ben atmam diyor.
Aynen tek o.
Çünkü e, onun şimdi lise bir zor tabii ki. Öyle mi Seyit abi? Ama alakası yok.
Arkadaşlar şuna bakın.
İlk ejderimiz olmuş arkadaşlar.
Bak bak. Arkadaşlar şu yani dünyanın en iyi klanının tek en sonuncusu yüz yirmi level. Bakın bu daha düşük var mı?
Valla bizim klanı yüz yirmi bir level adam gelsin.
Adamın da en çok bağışı olan kişi herhalde.
Gö- göstereyim ben de size arkadaşlar.
Bakayım neleri var.
Bu işte P C.
Oha!
Ne?
Efsane büyük koruyucusu falan dört. Bu adam iyi.
Oğlum.
Ama çok kötü lan. Duvarını hiç fullemeden çıkmış.
Abi duvarları altı yani.
<laughs> Duvarı benim gibi.
Ne diyorsunuz oğlum ya? Duvarları altı arkadaşlar. Ben bu çocuktan iyiyim dermiş.
Arkadaşlar bu adam o çok kötü oynamış. Tek kupa kasmış yani. Direkt basmış her şeyini. Açıkça söylüyorum. Büyücü Kulesi altı arkadaşlar. Ben size abimi göstereyim.
Aynen ben de hemen göstereyim onu.
O da bizim klanda. Seyit adı. Yani biliyorsunuz. <laughs>
Se- aynen yetmiş altı levellik.
Arkadaşlar ona bile bakın. Bakın şu altı.
Duvarları daha iyi.
Duvarları bile daha iyi ondan. Ejderi üç.
Büyücü kulesini altıya basmak ne kadar istiyor?
Bayağı istiyor herhalde.
iki milyon dokuz yüz.
Uy.
Vallahi kan Ali bir şey diyeyim mi sana? Ee, bizim sekize basmamız yakın. Arkadaşlar o basmayacakmış ama ben yaklaşık on on beş güne doğru e, sekize basacağım belediye yani.
Arkadaşlar ona, ona yani kanalından da söylersiniz direkt basması uygun mu diye, ona göre yapsın o da.
Sen ol.
Ben yazsınlar diye diyorum.
Şaka şaka. Yazın arkadaşlar ama yani yavaş yavaş hızlanmamız lazım.
Fatih senin bir abonen kim?
Ne?
O soru. Arkadaşlar şaka yaptım, öylesine sordum.
Ee,
Şakasına. Ben de abonelerim bilmiyorum.
o da benim video atmadığım biliyor.
<laughs>
Vallahi böyle e, Minecraft videoları atıyor vallahi baktım. Ben de ona gittim, abone oldum, benim abonem.
Kim?
Arkadaşlar ama ben video atmıyorum. O da pek video atmıyor. Arkadaşlar ama size e, bazen yani sistemde bulunayım. Çünkü e, bakıyorum elli tane görüntülenme var ama abone çok az.
Evet arkadaşlar benim videolarımda da öyle.
Like çok az.
Abi, evet var, izleyeceksiniz.
Lütfen abone olun yani.
Ya dislike atın ya da like atın. Yani önemli değil. En azından izlediğiniz ya yani beğendiğinizi beğenmediğinizi söyleyin yani. Beğenme, beğenmezseniz yani ona göre video çekeceğiz.
Yani.
Tek izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar ben e, veda edeyim.
Arkadaşlar benim videolarım altında arkadaşlar konuşuyor.
Bu arada gözünüzün önünde gözünüzün önünde hava savunmamla beşe basayım.
Benim zaten her şeyimi basıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi veda edeyim. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.